Evet sevgili dostlar, herkese selamlar. Umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır. Beni soracak olursanız ben oldukça iyiyim. Döndük yine Kürkçü dükkanına, çalışmaya devam. Şimdi bu videomuzda ne anlatacağız? Videonun başlığından anlamış olduğunuz gibi İngiltere'de taşıt kredisi ile ilgili hem öncesi hem sonrası ile ilgili bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Çünkü son videomda bahsettim. Şu an kullandığım aracı taşıt kredisiyle aldım diye. Haliyle sorular gelmiş. İngiltere'de taşıt kredisi şartları nasıl diye. Tabi meraktan soranlar da var ama İngiltere'ye yerleşen ama henüz öyle bankayla, finansla, krediyle işi olmayan insanlar da haliyle merak ediyorlar biz nasıl yapabiliriz diye. Bunları cevaplandıracağım. Çok da uzatmadan hızlı hızlı konuya girelim. Şimdi öncelikle İngiltere devleti normal şartlarda loan dediğimiz kredi için bankaların bizden istediği, burada oturan, oturma izni olan insanlardan istediği şey en az 3 yıllık adres geçmişi ve en az 2 yıllık bir iş geçmişi. Bu 2 yıllık iş geçmişi aynı iş yerinde olmak zorunda değil. Aynı şekilde 3 yıllık adres geçmişiniz de aynı adreste olmak zorunda değil. Ancak bunları, yani 3 senedir İngiltere'de oturuyor olduğunuzu ve 2 yıldır da çalışan bir insan olduğunuzu kanıtlamanız isteniyor. Temel olarak aslında bu böyle. Aynı zamanda haliyle Türkiye'deki gibi veya diğer dünya ülkelerindeki gibi bir kredi puanına, bir kredi skoruna ihtiyacınız var. Bu Türkiye'de de böyle. Türkiye'de Findeks vardı, belki bilen vardır. Findeks'te belli bir kredi puanı, size tanımlanmış belli bir kredi limiti ve kredi geçmişinize ait verilere sahip olması gerekiyordu bankanın sizin risk durumunuzu ölçebilmesi için. Aynı şekilde burada da bu şekilde kredi değerlendirme kuruluşları var. Bunlardan en çok kullanılan ve genellikle bilinen Experian. Experian diye Google'da aratırsanız uygulaması da var. Web sitesi üzerinden de bu şeyi kaydı yaptırabilirsiniz kendi adınıza ve ardından kendi finansal durumunuzu, bankaların gözünde nasıl gözüktüğünüzü oradan görebilirsiniz. Temel olarak genellikle doğru bilgileri veriyor. Hatta orada telefon faturanızı geciktirip geciktirmediğinize dair bile bilgiler var. Evet, önce bir kredi puanından bahsedelim. İngiltere'de kredi puanını nasıl yükseltebiliriz? Bunun için neler yapabiliriz diye. Öncelikle yine Türkiye'de olduğu gibi kesinlikle bir kredi kartı alın ve kullanın. Kredi kartı kullandığınız zaman haliyle borçlanıp geri borcunuzu ödemiş olduğunuz için, o kredi kartı da bir aslında banka kredisi olduğu için bu kesinlikle sizin kredi rate'inizi, kredi skorunuzu yükseltmenize yardımcı oluyor. Ancak bu şu demek değil ki hani ben kredi kartı aldım, 1000 sterlin bir limit var, 1000 sterlin çekeyim içinden yatırayım. Öyle değil.
Bunu tabii ki de artık biliyorsunuz <laughs> yapay zeka, belli başlı algoritmalar, belli başlı istatistikler vasıtasıyla bankalar ölçtüğü için sistemi kandırmanız zor. Şu şekilde yapabilirsiniz hızlı şekilde kredi puanınızı yükseltmek için. Kendinize öncelikle bir kredi başvurusu yapmadan evvel en az 3, hatta mümkünse en az 6 ay verin ve bu 6 ay içerisinde skorunuzu iyi bir şekilde yapılandırın. Şu şekilde banka kredi kartının limitinin 1/4'ünden fazlasını kesinlikle kullanmayın. Misal 1000 sterlin limit verdiyse size banka, kredi kartı verdiyse bunun 250 sterlinini kullanın. Daha fazlasını kullanmayın ve ödeme günü geldiğinde 250 sterlini birden kapatın. Yani asgari tutarda ödeme yapmayın. Bu bizim ülkemizde de geçerli. Bu şekilde birkaç ay kullandıktan sonra zaten banka hemen size kredi kartınızın limitini yükseltmek için bildirimde bulunuyor. Hani yükselt limitini, sen iyi müşterisin, güvenilir müşterisin gibisinden. 2. Kesinlikle faturalı hat kullanın. Faturalı hat kullandığınızda yine o da belli başlı bir periyodik ödeme olduğu için bu da haliyle gözüküyor. 3. Mümkünse evinize internet bağlatın. Broadband, yani ev interneti bağlatın. Benim ev internetim yoktu ama hattım neredeyse geldiğimden beri, geldiğimin 3. ayında mı 6. ayında mı ne, ben faturalı hat açtırmıştım ve kullanıyorum. Hatta kulaklık falan almıştım. Ödemelerim de düzenli. Kredi kartı ödemelerim de düzenli. Bir önemli husus da şu: Council Tax. Biliyorsunuz İngiltere'de Council Tax ödüyoruz. Belediye vergisi, ev vergisi, farklı farklı isimlendirebilirsiniz. Council Tax'i kendi üzerinize olan bir evde oturun. Yani çünkü Council Tax ödemeleri kesinlikle kredi puanınızı etkiliyor. Ve eğer mümkünse çok fazla taşınmamaya özen gösterin. Misal diyorum 3 sene içerisinde siz eğer 5 kere adres değiştirmişseniz banka sizi sanki birinden kaçıyormuş veya ev kirasını ödeyemiyormuş ve bu sebeple sürekli ev değiştiriyormuş gibi görebilir. Bu sebeple eğer hani atıyorum 2-3 sene içerisinde bir tane iki tane adres değiştirdiyseniz problem olacağını düşünmüyorum. Benim 2 adres değişikliğim oldu. Şimdi ben başta şunu dedim, 3 senelik geçmiş dedim ama ya 3 senelik ben burada 3 senedir oturmuyorum, 1 yıldır oturuyorum deyip videoyu kapatmayın. Ben de İngiltere'de 1 yıl 10 aydır oturuyorum. Normal şartlarda kredi başvurularında 3 yıllık geçmiş istiyor. Evet ama aslında gerçek işleyiş böyle değil. Bu sistematik olarak sistem gereği sizden banka bunu istiyor ama banka zaten sizin BRP numaranızdan, yani oturum kartınızdan, buradaki banka açılışınızdan, şirket açılışınızdan, işe girişinizden, her yerden sizin İngiltere'ye ne zaman geldiğinizi zaten görüyor. Ama sistem klişesi gereği sizden 3 yıllık adres geçmişi istiyor. Yanıltmak olarak değerlendirmeyin bunu. Bunu brokerlar ve bankacılar yapıyor. Maalesef bunu yapmak zorundayız eğer bir kredi kullanmamız gerekiyorsa. Misal diyelim bir yıldır bir evde oturuyorsunuz.
6 ayda başka bir evde oturdunuz. 1 yıl 6 aydır, 1,5 yıldır İngiltere'desiniz. Bunu 3 yıla yayın. Yani sanki bu evde 1,5 yıldır oturuyormuş, eski evde de 1,5 yıl oturmuşsunuz gibi gösterin. Yani bunu istemeden söylüyorum ama bu gerekiyor. Çünkü ilk yılında, ikinci yılının başında falan mortgage alanlar da var. Normal şartlarda mortgage'da da minimum 3 yıllık adres geçmişi istiyor İngiltere bankaları ama mortgage alabiliyorsunuz. Bu şekilde alınabiliyor. Yani adres ve oturduğunuz yerdeki ikametgah sürenizi uzun göstererek online başvuru yapın. Bir problem yaşamıyorsunuz. Onlar onu görüyorlar zaten. Ki ben broker'la da telefonda konuştuğumda ya ben böyle yaptım ama diğer türlü next diyemiyorsun. Yani başvuru yapamıyorsun. Sistem izin vermiyor. Tamam, problem değil. Biz zaten dedi yeterli olan şeyleri buradan görüyoruz. Sen zaten yeterli değilsen biz sana kredi vermeyiz dediler. İyi dedim o zaman, süper. Tamam, devam edelim. 2. İş geçmişinizde benim şirketim 1 yıl 10 ay oldu. Ben onu 2 yıl olarak yazdım oraya. Çünkü 1 yıl 10 ay olarak işaretlediğim zaman sistem bunu kabul etmiyor. 2 yıldır ben bu yapıyormuşum gibi gösterdim. Bir şey daha, maaşlı çalışanların, yani normal payroll'ü olan, maaş bordrosu olan çalışanların kredi alma olasılığı daha yüksek. Çünkü daha sabit bir gelir olduğu için daha az risk var. Ticaret yapan birine, sole trader'a veya self-employed'a göre daha az riskli görüyor. Çünkü belli başlı bir maaşın var. Yani piyasada bir şeyler olsa bile sen o maaşını alırsın ama ticaret yapan insan da evet maaşı olan insana göre daha bile fazla kazanıyor olmasına rağmen, genel olarak tabii genelleme yapıyorum. Bu ay hiç para da kazanamayabilir ticaret yapan biri. Gördüğünüz gibi koronada dükkanlar kapandı gibi gibi ekstra bizim etki çemberimiz dışındaki etkenler olabiliyor işler üzerinde. Ama maaşlı personel maaşını her zaman alıyor. Ben self-employed'um ama yine de oldu, sıkıntı olmadı. Yani şirketiniz de varsa, ticaret yapıyorsanız da, fatura kesiyorsanız da bu krediyi alabilirsiniz. Gelir önemli mi? Gelir tabii ki de kredide önemli. Şimdi 50 bin sterlinlik bir yepyeni bir Range Rover almaya kalktın. Maaşın gözüküyor. Sen aylık kendine 1000 sterlin maaş ödemişsin. Alamazsın tabii ki de. Banka bunu kabul etmez. Kredi puanını anlamışsınızdır. Evet, council tax, telefon faturası, mümkünse kesinlikle, hatta mümkünse değil, bir elektrik veya bir doğalgaz faturanız olsun kendi adınıza. Ehliyet. Evet, önemli kriterlerden birisi de taşıt kredisi için kesinlikle İngiliz ehliyetiniz olması gerekiyor. Eğer İngiliz ehliyetiniz yoksa taşıt kredisi alamazsınız. İngiliz ehliyetinizdeki adresle şu an oturduğunuz mevcut adresinizin birbirine uyuşması gerekiyor aslında. Ben burada bir problem yaşadım. Çünkü benim ehliyetimdeki adres eski oturduğum evi gösteriyor. Ama şu anki adresim farklı. İşte tam kredinin neticelenme aşamasında bankacı, broker beni aradı. Dedi ki senin kredinde bir pürüz çıktı. Ehliyetindeki adresin şu anki oturduğun ev adresin değil. Ve sen şu anki evinde işte 1,5 yıldır yaşadığını söylemişsin ama ehliyetini 10 ay önce almışsın. Nasıl oluyor bu dedi.
Şöyle ki benim şirket adresim eski oturduğum ev ki hala arkadaşım oturduğu için orada benim ehliyetim oraya gitti. Ben de bunu böyle söyledim. Bak dedim, benim company adresimle eski ev adresim aynı yer ve hala company adresim o ev, yani o adres. Bu sebeple benim home office orası gözüktüğü için benim iş yerime geldi ehliyetim dedim ve böylelikle aşmış olduk bu adres komplikasyonunu. Kesinlikle ona dikkat edin. Ehliyetinizdeki adresinizle şu an oturduğunuz evin adresi veya güncel şirket adresiniz aynı olsun. Bunu bu şekilde benim yaptığım gibi açıklayabilirsiniz. Evet, bunların hepsi tamam. Ne yaptık? Kredi başvurumuzu yaptık. Peki araç alma süreci nasıl oluyor? Diyelim ki bize kredi verdiler. Bu arada kredi notu kesinlikle soran olacaktır. İşte benim kredi puanım 700, alabilir miyim diye. Şimdi burada en kötü, en berbat kredi puanına sahip olan insan bile kredi alabilir. Aslında bu Türkiye'de de böyle ama birazcık daha ekonomi biliyorsunuz problem yaşandığı için güven konusunda sıkıntı yaşıyor bankalar. Burada da poor credit score'la bile, en düşük kredi skoruyla bile kredi alabilirsiniz ama burada her segmentin kredi puanının kategorisinin banka kredisinin faiz tutarını arttırdığını unutmayın. Mesela benimki good'tu, hatta excellent'tı. 961'di benim kredi puanım, çok güzeldi. Ama 2 aydır Türkiye'deydim ve 2 aydır çok fazla işlemim olmadı. Bu sebeple 800 küsüre düşmüş bir ayda. 2 ayda, bir ayda neyse 800 küsüre düşmüş ve sanırım ya fair'dı ya good pozisyonundaydı. Haliyle bana excellent skorumdan birazcık daha fazla kredi faizi uyguladılar. Bad credit score'la da her firma, her finans kuruluşu kredi vermiyor ama internete, Google'a yazarsanız bad credit veya poor credit score, car finance diye mutlaka karşınıza bu hizmeti veren firmalar da çıkacaktır. Bu arada burada krediyi bankalar vermiyor. Yani araç kredisini, car finance'ı, yani gidip mesela Türkiye'de nasıl gidip bir bankadan taşıt kredisi çekiyorsun. Burada banka gibi işlev gösteren finans kuruluşları var. Ya şey gibi düşün, Banker Bilo gibi abi, <laughs> anladın mı? Bankalardan daha yüksek faizle muhtemelen riski göze alarak onlar kendileri kredi kullanıp size bu krediyi satıyorlar. Aynı brokerlık işlemi yapıyorlar. Bu şekilde finans kuruluşları var. Birazcık daha yüksek faizli oluyor ama gidip bir İngiliz bankasından, HSBC UK'den veya Barclays'den, ne bileyim Lloyds Bank'ten Car finance almanız çok çok zor, bilginiz olsun. Bu brokerlar aracılığıyla veya direkt kendisi finans veren finans kuruluşları aracılığıyla bunu yapabilirsiniz. Bunlardan birisi Marsh. Marsh Limited direkt kendisi finans uyguluyor. Car Finance 24/7, bu direkt kendisi finans uyguluyor, finans veriyor. Ben nereden aldım? Ben Zuto.com'dan aldım. Auto Trader biliyorsunuz İngiltere'nin en büyük otomobil alım satım pazarı internette online olarak. Bizdeki sarı siteye benziyor. Ben oradan başvurdum. Zuto'dan. Zuto'yla Auto Trader anlaşmalı. Zuto'da benim yerime Marsh'a başvurmuş. Ben bunu sonradan fark ettim ve Marsh verdi krediyi. Aslında ben direkt Marsh'tan alsaydım belki daha düşük faizle alabilirdim ama ben bir gece öncesinde de Marsh'tan de başvuru yapmışım. Bir gün sonra bana mesaj geldi. Mesela benim direkt başvurumu Marsh kabul etmedi. Yani krediye uygun görmedi beni. Ama Zuto üzerinden yaptığımda aynı finans kuruluşu bana krediyi verdi. Muhtemelen burada Zuto riski üstlenen bir broker firması ve o sebeple bu finans kuruluşu, parayı veren kuruluş birazcık daha fazla güven duyuyor. Bu sebeple bu işlemi onayladım. Evet, şimdi söylediğimiz kriterlere sahipsiniz. Kredi kartınız var, düzenli ödüyorsunuz. Evinizde internetiniz var, doğalgaz ödüyorsunuz, elektrik sizin üzerinize, council tax ödüyorsunuz. Her şey tamam, kredi puanınız oluşmuş. Bir gelir ispat edebiliyorsunuz. Yani minimum bir yıldır İngiltere'desiniz. Resmi gelir gösterebiliyorsunuz. Şimdi başvurduk. Benim başvurduğum yerden başvurdunuz diyelim. Zuto'dan. Girdiniz, 12.000 sterlinlik bir araba seçtiniz. Bu arada direkt ben şu kadarlık araba istiyorum demiyorsunuz. Öncelikle bir araba seçiyorsunuz aslında. Bir 12-13 bin sterlinlik, 15 bin sterlinlik bilmiyorum. Bir araba seçtiniz ve başvurdunuz. Hemen sizinle iletişime geçiyorlar. Bilgilerinizi prove ediyorlar. Ondan sonra eğer evet sen kredi kullanımına uygunsun kardeşim, bütün sistemin, bütün isteklerin onaylandı, sen kredi alabilirsin dediklerinde de aslında gerçek almak istediğin arabayı seçiyorsun. Şimdi onda şöyle bir engelle karşılaşabilirsiniz. Özellikle otomobil tutkunları için söyleyeyim. Eğer İngiltere'de ehliyetiniz yeniyse, ceza puanınız varsa, claim'iniz varsa, daha önceden bir kazaya karışmışsanız, yani sigortada sizde bir claim oluşmuşsa son 5 yıl içerisinde, finans kuruluşu diyor ki 3.0 motorlu, 3000 motor bir araba alamazsın. Ben bunu duyunca yıkıldım. Ben Jaguar XJ'ye bakıyordum kendime ki diğer videolarımı görürseniz Jaguar merakımı ve işimin de bu olduğunu görürsünüz. Daha önceki aracım 4.2 V8 bir Jaguar XJ'ydi, eski model. Yeni modelini 3.0 dizelini almak istiyordum. Ve başvurdum, aslında her şey onaylandı, süperdi. Son anda broker aradı beni, dedi mate yani olmaz, 3000 motor alamıyorsun. Ya dedim neden? Ehliyetin yeni.
İşte çok fazla araba değiştirmişsin, risk görüyor dedi finans kuruluşu. Dedim ne yapacağız? Alamazsın. Dedim kaç motor bir araba alırım? 2.8 motora kadar bir araba alabilirsin dedi. Ayda iyi tamam 2.8'e tamam da ben hani bu zamana kadar hep baktığım, almayı düşlediğim arabaların hepsi 3 litreydi. Bunlardan biri işte Jaguar XJ'di birinci sırada olan. İkinci sırada olan 730 dizel istiyordum. 530 dizel Gran Turismo istiyordum. 640 dizel istiyordum BMW'lerde. Onlar olmadı. Audi A7 3.0 Quattro olur diyordum. En kötü Audi A6 3.0 Quattro olur diyordum. Ama istediğim arabaların hiçbiri olmuyor. 2.8 dedi. 2.8'e yeni model bir araba yok. 2.6, 2.7 hep eski tip arabalarda var. Ne yapacağız? 2 litre bir araba bakalım dedim. Audi A6'yı aldım. 2 litre 2014-2015 model. DSG şanzımanlı 2000 motor dizel bir Audi A6 aldım. Şimdi sadece peki motor hacminde mi kısıtlama var? Hayır. Diğer kısıtlamaları da hemen söyleyeyim. Finans başvurusu yaparken sinir sahibi olmayın. Çünkü bunu başta söylemiyorlar. Ve siz başvuru yapıyorsunuz. Evet süper arabamı buldum. Kredim de onaylandı diyorsunuz. Ertesi gün broker sizi arıyor, diyor ki mate bu da olmaz. Bu da kabul olmadı. Ne yapacağız? Şimdi alacağınız aracın minimum 2012 model olması gerekiyor. Yani 2011 model güzel bir Nissan 370Z gördünüz. Alamıyorsunuz. Zaten motor hacmi de kurtarmıyor. Ayrıca alacağınız aracın maksimum 100.000 milde olması lazım. Yani 105.000 mil, yani kilometreye çevirince 160.000 kilometrede diyelim bir araba alamazsınız. Maksimum 100.000 mil diyor sigorta şirketi. Tamam kardeşim bu da okey. Ben çok güzel bir Mercedes E250 Cabrio beğendim diyelim. Bir arkadaşıma daha araba aldık. Ona da Audi A5 Cabrio aldık. Ama aslında ilk yola çıkışımız E250 Cabrio'ydu. 212 kasa dediğimiz Mercedes'in. Çok güzel bir E250 Cabrio bulduk. 2100 motor, 2.1 litre diye geçiyor ruhsatta. Evet okey mi? Okey. Uyuyor. Tamam araç 2013 model. Evet 2012'den yukarı. Bu da uyuyor. Bu da güzel. İşte kilometre kaç? 80 bin. Tamam bu da uyuyor. Evet aldık mı arabayı? Alamadık. Sebebi şu. Insurance dediğimiz trafik sigortası, taşıt sigortasının da burada aynı şekilde kredi puanındaki gibi segmentleri var. Yani kaza risk grubu yüksek, istatistiklere göre daha fazla kazaya karışmış veya kazaya karışması daha muhtemel veya masraf açtığında daha büyük masraflar açabilecek seviyedeki araçların insurance grubu yüksek. Auto Trader'a girdiğiniz zaman orada altta unuttum şeyleri vardı. Bir sekme var. Aracın yürütme maliyetleriyle ilgili bir sekme var. Oraya tıkladığınızda insurance'ı görürsünüz. Insurance grubunu. Insurance Group diye geçer. 42A, 42E, 47B bu şekilde sınıflandırmalar var. Diyor ki insurance firması.
40'ın üzerinde araba alamazsın. Tabii bu bizim kişisel bilgilerimiz için geçerli. Belki sana izin verecekler. Mercedes'in kaç? 41. E250 Cabrio'nun. E250 alamazsın. Ne alabilirsin? E220 Cabrio alabilirsin. E220 Cabrio'da da, şimdi E250 Cabrio'da da aynı motor var. Birisi çift turbo, birisi tek turbo. E220 Cabrio 170 beygir. Kasa ağır. Araba güçsüz yani. Arkadaşım istemedi onu. Dedik gidelim o zaman Audi A5 bakalım. Audi A5 Cabrio'nunki 30'lardaydı. O kabul oldu. Aynı zamanda bu insurance grup size ne kadar sigorta bedeli çıkacağını da gösteriyor. Yani daha yüksek insurance grubunda bir araç alırsanız daha fazla trafik sigortası ödersiniz. Daha pahalıya yaptırırsınız. Zaten İngiltere'de yeniyiz ve ehliyetimiz yeni diye oldukça pahalıya yaptırıyoruz. Ben şu an bu aracını 2000'e yaptırdım. İlk geldiğim hafta aldığım arabayı da 2000'e yaptırmıştım. Bunu da 2000'e yaptırdım. Sebebi şu, çok fazla araba değiştirdiğim için no claim bonus dediğimiz, yani hasarsızlık indirimine giremedim, yararlanamadım bir türlü. O sebeple ve İngiliz ehliyetimi yeni aldım. İlk geldiğimde 10 yıllık bir Türk ehliyeti üzerinden yaptırıyordum. 10 yıllık bir ehliyet geçmişim olduğu için biraz daha düşük çıkıyordu. Ama şimdi ben 7-8 aylık bir İngiliz ehliyeti üzerine yaptırmak zorundayım. Çünkü İngiliz ehliyetini aldım. Sakın Türk ehliyetinize sigorta yaptırmayın bir yılı doldurduktan sonra. O sebeple beni yeni ehliyetli bir acemi şoför kategorisine soktuğundan dolayı bana da sigorta yüksek çıkıyor. Sigorta demişken yine hemen bitirmeden trafik, yani taşıt kredisiyle alacağınız araca mutlaka comprehensive insurance yaptırmanız gerekiyor. Yani kasko yaptırmanız gerekiyor. Third party yaptırdığınızda, yani sadece karşıdakinin hasarını ve çalıntı ve yangındaki hasarı karşılasın dediğinizde finans kuruluşu bunu kabul etmiyor. Kesinlikle comprehensive yaptırın. Yani kasko yaptırın. Çünkü finans kuruluşu şunu diyor. Sen bu arabayı aldın ama bu araba hala benim. Sen bunu 4 yıl, 5 yıl ödeyeceksin. 3 yıl ödeyeceksin ne kadar çektiyseniz. Ve haliyle bu araba bir kazaya karıştığı zaman bu araba eğer comprehensive sigortası, kaskosu yoksa bu araba çöp olur. Ve ben paramı kurtaramam. Kendi teminatımı, hani bu arabayı teminat olarak görüyor sonuçta sigorta. Ödemezsen gelir alır senden bu arabayı. Ama kaza yaptın, bir şey oldu, bu arabayı artık çöp olmuş bir arabayı sigorta ne yapsın, öyle düşünün. O yüzden comprehensive yaptırmanız gerekiyor. Bilginiz olsun. Evet, benim anlatacaklarım bunlar trafik şeyle ilgili, araba kredisiyle ilgili, car finance'la ilgili. Yine eğer atladığım veya yanlış söylediğimi düşündüğünüz bir şey varsa mutlaka yazın. İyi ya da kötü eleştiri ve yorumlar bizleri geliştirir ve bize bir şeyler katar, bize bir şeyler öğretir. Yine ekstra eğer anlatmadığım, videonun içerisinde unuttuğum bir şeyler varsa aşağıdan sorabilirsiniz yorumlar kısmından ve ben de eğer biliyorsam mutlaka cevap yazarım.
Dostlar, birkaç küçük detayı atlamışım. Hemen onları da söylüyorum, öyle kapatıyorum videoyu. Evet, şimdi kredi onaylandı etti filan konuştuk ama arabayı nereden bulacağız? Sadece bu Zuto.com'un sitesinde yayınlanan arabaları mı alabiliriz? Hayır. Auto Trader üzerinden bir araç bulabiliyorsunuz ama kesinlikle private seller olmayacak. Yani kişiden, şahıstan olmayacak, bir trader'dan bulmanız lazım. Yani resmi olarak otomobil alım satımı yapan, bunun ticaretini yapan bir alım satım uzmanı da diyebilirsiniz. Bir otogaleri de diyebilirsiniz. Yani buralardan araç bulmamız lazım ve araç ilanında finance available yazması lazım. Yani krediye uygun, galerici sattığı arabayı finansla satmayı kabul ediyorsa bu aracı da linkini alıp broker'a, yani Zuto.com'un yetkilisine mail yoluyla gönderebilirsiniz. Dersiniz ki ben Zuto.com üzerinde yayınlanan ilanlarda kendime uygun veya beğendiğim bir arabayı bulamadım. Başka bir trader'dan buldum. Bu da linki. Bir görüş. Sizin yerinize hemen broker galeriyi arıyor. Araç hakkında bilgiler ediniyor. Diyor ki bu araç write off mu? Yani daha önceden bu aracın bir kazası var mı? Scrap edilmiş mi? Trafikten çekilmiş mi? Bu tarz şeyleri aynı bizdeki hasar kaydı gibi bunu sorguluyor. Araçta kilometre düşürme var mı? Arabada daha önceden taksi geçmişi var mı? Çünkü İngiltere'de çok fazla lüks taksi var. Yani lüks diyorum, Türkiye'ye göre lüks aslında ama burada lüks değil abi. Mesela bu Audi A6 çok fazla takside görürsünüz. Özellikle benim yaşadığım şehirde çok fazla Audi A6 taksi var. Genellikle manuel vites olur ve 150-160 bin milde olur onlar ama araç eğer ex taxi vehicle olarak işaretlenmişse, ki bu zaten bunu yalan söyleyemezler. Çünkü taksi plakası kaydedilmek zorunda arabaya. Taksi çıkması bir aracı alamazsınız. Galerici bunları, broker bunları kontrol ediyor. Araçta herhangi bir problem yoksa evet, galeriyle satın alma anlaşması için konuşmaya başlıyor. 2. Galerici araçta ilanda ne yazdıysa doğru olmak zorunda. Eğer araçta diyelim ki dedi ki 4 lastik yeni, arabanın bakımları yeni yapıldı. İşte araçta main dealer'dan, aracın yetkili servisinden servis bakım geçmiş kayıtları var. Bunları belirtiyorsa eğer satıcı bunları size sunmak zorunda. Diğer türlü finans kuruluşu bu parayı bunlara ödemez. Yani görmeden bir araba seçiyorsunuz. Orada ilanda yazan her şey, emin olun, %90 doğru çıkıyor. Aracın yanına gittiğinizde de zaten aksi bir şey görürseniz aracı almayabilirsiniz. Neden böyle diyorum? Çünkü siz aracı seçtiniz diyelim. Araç uzak bir yerde. Gitmeye görmeye imkanınız yok. Sen her şeyi hallediyorsun. Broker görüşüyor. Evet, araç alınabilir, güzel. Bakımları yeni yapılmış. Bu bilgileri size veriyor broker. Yani bankacı, finansı veren kuruluşun yetkilisi her kimse.
Ve parayı onlara ödüyor. Yani size vermiyor parayı. Siz sadece gidip aracınızı teslim alıyorsunuz. Galericiye eğer galerici faturayı kesiyor, finans kuruluşuna iletiyor. Finans kuruluşu parayı ödediği zaman galeriye, galerici seni arıyor veya sen arıyorsun, diyorsun arabam hazır mı? Veya onlar diyor ki araban hazır, gel al. Gidiyorsun. Gittin, bir baktın arabada bir aksilik var. Parası da ödenmiş ama hemen finans kuruluşuna haber veriyorsun ve diyorsun ki bu araçta böyle böyle problemler var. Aracın satışını üzerine almadan yapıyorsun tabii ki bunu. Aracın satışını üzerine alırsan mahkeme mahkeme uğraşırsın. Veya dediğim gibi eğer hani bu şekilde yapmıyor da eğer kendi şehrinizden, yakınınızdan bir galeriden araba bulacaksanız gidip aracı inceleyip, görüp, pazarlığını yapıp, konuşup ardından evet ben bu arabayı alacağım diye finans kuruluşuna bildirimde bulunabilirsiniz. Ben ilk söylediğim yöntemle yaptım çünkü bulunduğum bölgede bana yakın istediğim özelliklerde bu araba yoktu. Uzak bir yerden buldum. Birmingham'dan buldum. Galericiyle görüştük. Finans şirketinin yetkilisi de bana araçla ilgili olan her şeyi söyledi. Herhangi bir problem olmadığını söyledi. Hatta çoğu galeri araca 6 ay garanti veriyor. Özel garanti firmaları var. AA diye geçer burada. Görürsünüz belki böyle sarı işareti var. Bu araç da yine bir firmadan 6 ay mekanik ve elektronik garantili olarak satın aldım ben bunu. Kimi galeri bunun için ekstra ücret ister. Kimisi aracın fiyatının içerisine dahil eder. Ben arabayı almadan önce hemen sabah adamlar arabanın yağını değiştirdiler, filtrelerini değiştirdiler, arka balatalarını değiştirdiler. Bir de vizeye soktular. Genellikle finansla aldığınızda araçların minimum 6 ay vizeli, yani MOT'si olur şekilde size vermeleri gerekiyor. Çoğu galeri fresh MOT opsiyonuyla, yani direkt siz aracı almadan bir gün önce aracı vizeye sokarak size bir yıl vizesi olmuş halde bir yıl muayeneli şekilde verir. Bunların hepsi güzel opsiyonlar. İngiltere'de daha çok özel satıcılar değil de galeriler daha güvenlidir. Bilginiz olsun. Galeriler çünkü burada çok iyi denetleniyor ve bazı şeylere uymak zorundalar. Size güzel araba satıyorlar genellikle ama dediğim gibi Türkiye'de de tam tersi, genellikle galeriden araba almaya çekiniriz ve sahibinden araba bulmaya çalışırız. Sahibinden araba bulmaya çalışırız ama İngiltere'de tam tersi abi, sahibinden arabalara çok dikkat edin. Kesinlikle galeriden almaya çalışın. Evet, birazcık daha pahalı olabiliyorlar ama pahalı olmasının sebebi de bu. Evet, şimdi videoyu bitirebilirim. Şimdiden araç almak isteyenlere, krediyle otomobil almak isteyenlere hayırlısı olsun dilerim. Evet, kredi çekmek, borçlanmak, faizle borçlanmak iyi bir şey değil ekonomik anlamda, öyle gözükebilir ama elinizdeki kapitali, elinizdeki nakit parayı da eğer benim gibi işinde değerlendiren, işi için ve gelirini arttırmak için kullanan biriyseniz de kredi gerçekten, özellikle ucuz kredi Çok mantıklı bir hamle. Çünkü elinizdeki nakit parayla çok daha farklı şeyler yaparak aracın kredisini ödeyebilirsiniz. Nitekim ben bu yola başvurdum ve işimi büyütme kararı aldım. Bu sebepten de kredi kullandım. Böyle benim anlatacağım şeyler bunlar. Umarım yardımcı olmuşumdur. Kendinize iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Abone olmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Bak bunu söylemeyi unuttum. Bir tuşa basacaksın. Bak bir tuş. Tık. Böyle bir bası vereceksin, destek olacaksın. Ben de daha fazla video çekeceğim. Daha çok motive olacağım. Anladın? Bu şekilde. Bay bay.